Efendimiz Aleyhisselam'ın veda haccında şöyle bir hadise yaşanmıştı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Arafat vakfesini yaptıktan sonra e, Müzdelife'ye intikal ettiler. Müzdelife vakfesini yapıp sabah namazını kıldıktan sonra e, Mina'ya şeytan taşlamak üzere hareket ettiler. E, büyük şeytana yedi taş attıktan sonra bayramın birinci günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihramdan çıkmak için kurban kesmesi gerekiyordu. Yüz deve kestiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan altmış üç tanesini bizzat Fahri Kainat Efendimiz kendi mübarek elleriyle kesti. Diğer otuz yedi tanesini de Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'ye kesmesi üzere talimat verdi ve toplamda yüz deve kurban olarak kesilmiş oldu. Bunlar tabi Yemen'den gelen ganimet develeri idi. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeytanı taşladığı, kurbanı da kestikten sonra ihramdan çıkabilmek için tıraş olması gerekiyordu. Berberini çağırdı ve mübarek başlarının sağ kısmından bir miktar kesmesini emretti berbere. Tabi bütün sahabe-i güzin efendilerimiz oradalar. Her biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her hareketini takip ediyorlar. Hac menasiki nasıl yapılacak? Benden alın buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla bütün sahabe efendilerimiz Resulullah'ın hareketlerini takip ediyorlardı. Resulullah saçının sağ kısmından, başının sağ kısmından dökülen saç tellerini aldı ve orada bulunan Ebu Talha'yı çağırdı huzuruna. Saçı kendisine takdim etti ve teberrüken bunu muhafaza etmesini söyledi. Sonra berbere başının sol kısmından da e, kesmesini emretti. E, o sol kısmından kesilen e, parçaları da, o saçları da Efendimiz Aleyhisselam yine Ebu Talha'ya verdi. Tabi Hazreti Ebubekir Efendimiz orada, Ömer Efendimiz orada, Hazreti Osman Efendimiz orada, Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe zaten orada. Ee, Sahabe-i Güzin Efendilerimizin hepsi orada. Resulullah'ın saçının bir teline sahip olmayı her biri arzu ediyorlar ama e, ne hikmettir bilemiyoruz. Efendimiz Ebu Talha'yı e, uygun gördü ve saçlarının hem sağ kısmından dökülen başının hem sol kısmından dökülen kısımları, kesilen kısımları Ebu Talha'ya verdi. Sonrasında e, Secde mahalline gelen kısmından, perçeminden, alnına dökülen kısımdan da e, berbere kesmesini emrettiği an şöyle bir hadise yaşandı. Berber makası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın perçemine doğru, alnına doğru secde mahallinden saçlarını kesmek üzere hareket edecekti ki e, yayından fırlayan bir ok gibi e, o cemaatin içerisinden bir tanesi hıçkıra hıçkıra böyle kendisini hemen Efendimizin huzuruna attı. İki diz üzerine çöktü. Gözlerinden yaşlar boşanıyordu. Hıçkırık sesini soluğunu kesmişti belki. Dedi ki, ya Resulallah ne olur? Ey Allah'ın Resulü ne olur secde mahallinize gelen perçeminizden dökülen o saç tellerini benden başkasına layık görmeyin. Lütfen ne olur onu bana verin dedi. Halid bin Velid idi bu. Halid bin Velid hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Resulullah'ın saçlarının kendisine verilmesini, Ebu Talha'ya veya da başkasına değil kendisine verilmesini istiyordu. Tabi hıçkırıklar gözlerinden yaşlar da boşanmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun haline bakıp tebessüm edecekti. Ancak öncesinde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ile Ömer Efendimiz yan yana idiler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazreti Ömer Efendimizin kulağına fısıldarcasına şöyle diyecekti. Ya Ömer, şu hale bakar mısın? Bu Halid bize kan kusturdu Bedir'de, Uhud'da. Hazreti Hamza'nın şehit edilmesine, okçuların darmadağın edilmesine, Resulullah'ın mübarek yanağının yaralanmasına, dişinin şehit edilmesine, yetmiş sahabe-i güzinin Uhud'la buluşmasına bu sebep oldu yani. Ee, ama şu an Resulullah'ın saçının tek bir teli için dört büklüm olmuş, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Görüyor musun? Diyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tebessüm buyurdu ve hakikaten e, Halid bin Velid'e o perçeminden dökülen saçları takdim etti. Sonrasını Hazreti Halid şöyle anlatıyor. Diyor ki ben o Resulullah'ın mübarek saç tellerini sarığımın arasına yerleştirdim ve o saç telleri sarığım arasında bulunduğu sürece hiçbir savaşı kaybetmedim. Hangi savaşa girdimse e, o savaşı kazandım diyordu. Bir defasında çok şiddetli bir çarpışma esnasında başından sarığı yuvarlanmıştı da e, sarık düşünce tabii saç telleri de toprakla buluşmuştu. Elindeki kılıcı atıp böyle yerden bir şeyler ararcasına e, perişan vaziyette böyle toprağın arasını karıştırırken kendisine demişlerdi ki Halid sen ne yapıyorsun?
E, kan gövdeyi götürüyor. Öleceksin. Yani ne kaybettin? Kaybettiğin şey canından daha mı kıymetli ki sen elindeki kılıcı bir tarafa atmışsın ve toprakta bir şeyler arıyorsun dediklerinde evet diyordu. Evet, ben canımdan çok daha kıymetli olan bir şeyi kaybettim. Onu arıyorum. Allah Resulü'nün mübarek saç telini arıyorum diyordu. Böyle bir hadise yaşanmıştı. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek saç tellerinden bir tanesine sahip bulunmak, bedeninden, teninden, kokusundan, terinden bir damlaya sahip bulunmak, onun nur cemaline, nazarına bakabilmek ya da onun nazarına gelebilmek, sahabe-i güzin efendilerimizi böyle gökteki yıldızlar noktasına taşımıştı. Biz de arzu ediyoruz ki bu dünya gözüyle Efendimiz'i görmemişsek bile inşallah ahirette Halid bin Velid'i, Hazreti Ömer'leri, Hazreti Ali'leri, kerramallahu veçhe, bütün sahabe-i güzin efendilerimizi ve ötesinde de Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i görmeyi, onun mübarek cemaline bakabilmeyi, onun mübarek saç tellerini orada görebilmeyi arzu ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan talep ediyoruz. İnşallah Rabbim bize de nasip etsin.